Türkiye'de bir devrim olabilmesi için nesnel ve öznel koşulların hepsi mevcut. Ama bir türlü çok net söylüyorum ya bak. Yani dün senin de tanıdığın bir arkadaşla sohbet ediyorduk. Bak şöyle çok ilginç bir şey söyledi. Türkiye'de en lüks harcamayı yapan genel tüketici kitlesinin içerisindeki en lüks harcamayı yapanların oranı %3 dedi. Ve o %3'ün son birkaç yılda çok daha astronomik seviyelerde harcama yapmaya başladığını söyledi. Bak bu bize aslında düzenin ne hale geldiğini gösteriyor. Bu bile zengin yoksul arasındaki uçurum bile o devrimin olabilmesi için bir şey, en önemli
Sosyalist partiler daha da büyüyecek o zaman yani.
etken. Yani amacımız sosyalist partilerin büyümesi ama ben mevzuyu şimdi bunu deyince de böyle insanlar atlayacak ama daha geniş bir yerden değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum.
Nerede?
Elbette ki bir sosyalizmin en iyi yönetim biçimi olduğuna inanan birisi sosyalist perspektiften bir şey öneriyorum. Biraz daha kuvvetli, daha çok oy alabilen bir sol sosyalist yapı olsa onu çok daha yukarıya taşımaları mümkündür.